Öncelikle adınızı öğrenebilir miyim?
Esra.
Esra Hanım, oyunumuza başlamadan önce seyirciden bir yönelim almamız gerekiyor.
Hırsızlık.
Çok güzel, çok güzel bir yönelim. Çünkü ben de yaptığınız zaman çok ayıplanacağınız bir şey ne olabilir diye soracaktım. Hırsızlık oluyor, evet. Esra Hanım, hiç hırsızlık yaptınız mı?
Yok canım, niye yapayım ben hırsızlık?
Aa, emin misiniz?
Eminim tabii ki.
Esra Hanım hırsızlık yapmadığını söylüyor. Peki o zaman Esra Hanım, bu sizin mi?
Yani burası evet bizim salon, o da benim de. Yani ne alaka ben pek onu anlamadım.
Aha! Esra Hanım fotoğraftakinin kendisi olduğunu kabul ediyor. O zaman bize şuradaki plastik alarmın da ne olduğunu söyleyebilir mi acaba?
Tufan, sen mi çektin bunu?
Aa, üstüme iyilik sağlık, ne münasebet ya. Belki de iftira atıp küçük düşürdüğüm başka biri çekmiştir. <laughs>
Evet. Esra